şey aynı rüya mıydı? Aynını tekrar mı yaşadım? Şey, daha üç gün oldu hayatım. Ve onu bulacağına inanıyorum. Biliyorum, bulacağım Sibel. Teşekkür ederim. Bunu hissediyorum. Biz kutup ayıları böyle şeyleri hissederiz. Buna tahmin etmek denir. İşaretleri izlemeye devam etmeliyim. Şey, bunun için mükemmel bir gün. Bugün, Karlı Vadi Gün Doğumu Festivali var. Ve bu geceki gün doğumunun öyle muhteşem olması bekleniyor ki... ...tüm Everwild bunun keyfini çıkarmak için buraya geliyor. Şimdiden herkesin sihirleri zirve yapmış durumda. Güzel. Gün doğumunun inanılmaz bir şans getirmesi gerek. Bu isteyebileceğim en büyük işaret. Ve evin parçalandıktan sonra kalmama izin verdiğin için tekrar teşekkür ederim. Gerçek anlamda. İstersen sonsuza kadar bizimle kalabilirsin. <laughs> Ve Glacier'da. Blake, biraz dedektiflik yapıp Pristina'nın Glacier'ı aramasına yardım eder misin lütfen? <gülüyor> <gülüyor> Yanlış anlamadıysam bu evet demek. <laughs> Peki tamam o zaman. Hadi başlayalım. <laughs> Dostunu geri getir operasyonu başladı. Tamam evet. Soldan gidin dedi açıkça. Vay. Olamaz. Ah nasıl da harika ve muhteşem, har muhteşem. Öyle bir kelime var mı? Artık var. Muhteşem pırıltılı buzul. Bu sana eseri de nedir? Ve bunu kim yarattı? Bilmiyorum ama çok güzel ve antik. Sanırım ağlayabilirim. <laughs> ben de sana katılabilirim. Sence bunlar atalarımız olabilir mi? Antik enşantamızlar ve onların dostları. Onların olduğunu biliyorum. Bunu içimde bir yerde hissediyorum. Saçları komikmiş. Hey, bir dakika. Bu sembol benim madalyonumdakine benziyor. Bekle, gerçekten mi? Ha. Ha. tamam, tamam. Evet, sana inanıyorum. Prize tak arkadaşım, hadi yansın. Bingo! Bingo! <laughs> Vay canına! Bu inanılmaz. Ne kolyeymiş ama ben de istiyorum. Тогда вперед! За наших друзей и за весь Эвервайлд! на поле, где Лорна прятала табличку. На месте Всемирной сети я бы жила поближе к еде. Точно! Звучит очень логично. Вроде. А где поле? Я вообще ничего не вижу. <связь> никогда не искала что-то такое же необычное. Я... я не уверена, что смогу, Бри. Э, прости меня. Послушай меня, Фелисити. Может, я не знаю, как пахнет сердце всемирной сети чего-то там. Но сейчас я чую собственный страх. Если кто и найдет сердце, то это ты. <поф Web> ты так думаешь? Я это знаю! Это ведь ты привела нас сюда! Да, это я! Стой! Кажется похоже! Да! Я что-то чувствую! Вперед, Фелисити! Всемирная сеть к северу отсюда! И я точно чувствую запах леса! Еще долго идти! Мне так холодно! Я превращаюсь в, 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 в сосульку! Держись, бедняга-бри! Кажется, мы уже рядом! сети находится под гигантской морковкой? Да. Я чувствую себя особенной. Ты есть особенная. Bu yetersiz bir ifade değil mi? Sessiz ol. Anahtar buzulun yanında bir sıcak çikolata fabrikası olmasının çevresel bir tehdit olduğunu biliyordum. Ne yazık ki bunun tartışıldığı belediye meclisi toplantısını kaçırdım. Evet, habitatımı kaybettik bile. Bunu da kaybedemeyiz. Bunu durdurmalıyız. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Gelin. Bu tilkileri takip edin. Ah, sıçrayan kar tavşanları aşkına hayır. Anahtar buzulu değil. Bütün hayatımı seni korumaya çalışarak geçirdim. Neyse ki biz kar uzmanıyız. Ha Cam? Kaylı. Hadi buradan aşağı inelim. Bu büyük dönen tütü. Bu kesinlikle bir trajedi. Biliyorum. Bu gösterimizi tamamen yarıda kesiyor. Doğru. fikir Çok zekisin. Seni sevdim. Teşekkür ederim. Ben de seni sevdim. Aa, aa, ben de seni sevdim. Ve, ve ben de ze zekiyim. Aa, evet. Sanırım bu benimle ilgili değil, değil mi? Aa. Selam çocuklar. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor gibi görünüyor? Aa, sıkışmış. Aa, şu düğmeyi denediniz mi? Zeynep'i severim. Mavi'ler, yeşiller, küçükler, büyükler. Bazen düğmelerden biri eksiktir. O zaman başka bir düğmeyi bulup takarsın. Aa, demek bunun içinmiş. Aa. Gelin çocuklar. Hadi buzulu kontrol edelim. Dikkatli olun. <laughs> Aa, umarım her şey yolundadır. <gülüyor> <gülüyor> Benim duygularım da aynı. Çocuklar siz burada kalın. Ben hemen dönerim. Her şey yoluna girecek. Umarım bebe neredeyse ödümü patlatıyordun